Efendim iyi günler, Medya Mahallesi'ne hoş geldiniz. Bugün e, dışarıdayım e, ve e, bir e, çifti ağırlıyorum. Pinar Dogan ve e, Dani e, Rodrik. E, Çetin Doğan'ın kızı ve damadı diye biliniyorlar. E, zannediyorum kısa bir süre öncesine kadar Pınar ve Dani Rodrik çiftiydiniz. Birdenbire kendinizi hani bir paralel evren gibi bir bambaşka bir yaşamın içinde e, buldunuz. Ben Balyoz e, dosyası, e, sizin babanızın e, bir numaralı sanık değil mi? Bir numaralı sanık olduğu Balyoz dosyası hakkında çok detaylara girerek e, konuşmaktan ziyade e, bu süreçteki medya serüveninizi, hayat e, tecrübesini, neler yaşadığınızı e, paylaşmak istiyorum.
Evet.
Ama önce izninizle ritüelimizi yerine getirelim. Ben birkaç başlık e, aktarayım. E, siz e, Çetin Doğan'ın kızı ve damadı olarak bundan birkaç yıl önce e, birçok dava patlak verdi. Birçok e, dosya, iddia. Onları merak ediyor muydunuz? Mesela araştırıyor muydunuz? E, nasıl bakıyordunuz? E, şimdi birdenbire kendinizi kişisel bir nedenle işin içinde gördünüz ama ben diyorum yurt dışında çalışıyorsunuz, yaşıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Nerede?
Ee, Amerika'da, Boston'dayız ikimiz de.
Amerika'da. Hı.
Ee, yani iş yoğunluğumuz bizim diğer kendi alanımız olmadığı için diğer hukuki davalara e, yakından bakmak e, gibi bir veya zamanımız olmadı. Dolayısıyla o davalar için, o soruşturma süreçleri için biz bilgimizi hep medyadan edinmeye çalıştık ve medyada yayınlanan haberler doğrultusunda bir kanaat oluşturduk. Aslında bu dava Çetin Doğan'ın başına değil, yani bir numaralı sanık Çetin Doğan değil de X isimli general olsaydı yine aynı tutumda olacaktık. Çünkü yani bizim mesleğimiz bu değil.
Yani uzak olacaktınız.
Evet, yani mesleğimiz, biz araştırmacıyız ama araştırma alanımız bu değil. İkimiz de iktisatçıyız.
Hı hı.
Dolayısıyla medyadan takip edip bir kanaat oluşturacaktık. Fakat <laughs> bu işe dahil olup yakından e, okuma yapıp belgeleri araştırdığımız zaman sizin elinizdeki o gazetelerde okuduklarınızla gerçekler arasında ne kadar büyük bir uçurum olduğunu gördük ve e, bu bizi çok tedirgin etti. E, bu kitabı yazmamızdaki ana amaçlardan bir tanesi de o. Daha önce kitaptan blogumuzu başlatma sebebimiz, Dani'nin fikriydi bu.
Hı hı.
E, buydu. E, çünkü daha soruşturmanın ilk etaplarından beri e, bariz yalan olduğunu bildiğimiz haberlerle karşı karşıya kalıyorduk.
Bu peki bu arada kitabı da ben göstereyim. Bir darbe kurgusunun belgeleri ve gerçekler diyor Balyoz adını verdikleri kitapta. Şimdi Balyoz konusunda Genelkurmay'dan pek çok kesime kadar E, en sağlam delillere sahip ve bir darbe teşebbüsünü hazırlığını, daha doğrusu teşebbüsten ziyade hazırlığını en net ortaya koyan dosya deniyor. Siz nasıl belgelere ulaştınız ki bunun tam tersini söyleyip hani medya e, neredeyse tamamen yalan yazıyor ya da yazmıyor. E, nasıl bu kanıya ulaştınız?
Biz, bizde herkeste olan belgeden başka bir şey yok. Bizde herkesin ulaşabileceği iddianamenin kendisinde, iddianamenin eklerinde olan belgelerden, yani herkesin herkese açık olan belgelerden gidiyoruz.
Evet.
Tabii iddianame ortaya çıkmadan evvel ancak Taraf Gazetesi'nin yaptığı yayınların avukatlar aracılığıyla erişebileceğimiz belgeler üzerinden ancak öyle çalışabiliyorduk. E, Fakat işte burada e, çok garip olan e, bütün bu bilgilerin aslında biraz araştırılınca e, bizim yaptığımız gibi ortaya çıkarabilmesine rağmen e, demin Pınar'ın söylediği gibi bu konuda e, gazetelerin yaptığı yayınlar büyük ölçüde e, yanıltıcı oluyor. Çok kasıtlı ve yanıltıcı oluyor.
Peki yani şimdi e, ortada şöyle bir şey var. Yani buradan baksanız da bunun fincan olduğunu anlayabilirsiniz.
Evet.
Sizin buradan baksanız da.
Evet.
E, bu kadar farklı olmasını neye bağlıyorsunuz Allah
Evet.
Şimdi bunu belki istiyorsanız bir iki örnek verelim.
aşkına?
Evet.
Çünkü belki somut örnekler üzerinden bu çok daha güzel e, tartışılır.
Ama şimdi yani Dani'nin vereceği somut örneklerden de göreceksiniz ki aslında elinizdekinin porselen fincan olduğunda hemfikir değiliz. Yani şey söylemiyorum, elinizdeki fincan güzel, hoşuma gitti, zarif değil. Bunlar konusunda fikir ayrılığına sahip olabiliriz ama bir porselen fincan olduğu konusu bir gerçek, bir olgu.
Tabii ki.
Fakat bu konuda anlaşmazlık var. O bizi çok e,
Ben e, de, bu programda hani Balyoz davasını anlamaya, delilleri e, didiklemeye çalışmaktan çok dediğim gibi bu serüveni anlamaya çalışıyorum ama eğer daha iyi hani ifade etmek e, e,
tedirgin.
İz...
ihtiyacındaysanız bir iki örnek alalım ama kısaca, çünkü sonra hakikaten o serüvene girelim.
Tabii tabii hayır uzatmadan, yani izleyiciler için bence ilginç olur. Yani böyle konuşuyoruz, bu dezenformasyon yanıltıcı.
Hı hı.
E, mesela Taraf Gazetesi en başından beri zaten bırakın e, gerçekliği en başından beri zaten sorgulanması gereken bazı belgeler yayınladılar. E, Ondan da öte kendi ellerinde olan belgeleri bile yanlış aksettirdiler. Mesela çok önemli bir şey, bu belgelerin ıslak imzalı olduğunu, e, belgelerin altında Çetin Doğan'ın diğer kuvvet komutanlarının imzalı olduğunu ısrarla yazdılar.
Hı.
Şimdi o, o noktada bu belgeler bir tek e, Taraf Gazetesi'nin elinde e, ne olduğunu bir, bu belgeleri üretenlerle Taraf Gazetesi yazarları biliyor. Başka kimse bilmiyor. Yani e, bunu okuyan herkes ve bu tekrarlanan haberlerde bu belgelerin üzerinde imzalar olduğu intiba edindi. Bu hiçbir zaman düzeltilmedi. Ondan sonra bu e, değişik bilirkişi raporları çıktı. TÜBİTAK'ın bilirkişi raporu, askeri bilirkişi raporu. Bunlar ısrarla Taraf Gazetesi tarafından, Zaman Gazetesi, Star, Sabah Gazetesi tarafından e, ısrarla e, e, bilirkişilerden açıklama geldikten sonra da mesela bir e, askeri bilirkişi vardı Şubat ayında e, ortaya çıkan. E, bu askeri bilirkişi raporu bir darbe e, gerçektir, bu C D'ler ve belgeler gerçektir diye bir saptama da bulunmadı. Ona rağmen ısrarla Zaman, Taraf, Star, Sabah gazeteleri e, bu bilirkişi raporu e, darbe gerçekliğini ortaya koydu diye yazdı.
Şimdi e, yirmisinde ayın, e, yani e, çok kısa bir süre önce, üç dört gün önce zamanda Ekrem Dumanlı tam da bunu yazmıştı. Diyor ki Genelkurmay bilirkişi raporu düzenlemiş ve yapılanın darbe planı olduğu sonucuna ulaşmış diyor. Yani siz bunun e,
Tamamen yanlış.
Evet.
böyle olmadığını.
Ve hala bunun bu şekilde yazılmasını çok anlamsız buluyoruz.
Tamamen yanlış.
Çünkü bakın yirmi altı Şubat'ta çıkan bazı gazete haberlerinden başlıklar var. Ee, bu dönemde soruşturmada evraklara e, ulaşmak söz konusu değil. Çünkü gizlilik esasına göre hiçbir bilirkişi raporu, yani bilirkişi raporları dahil olmak üzere hiçbir evrak kimseye verilmiyor. Bunlardan bir takım parçalar kimi medyaya sızdırılıyor ve bakın şu şekilde haber başlıklarını okuyorum sadece. Aynı tarihli bunlar. Hepsi yirmi altı Şubat. Sabah. Askeri savcılık Balyoz seminer değil darbe planı. Zaman. Askeri savcılık bilirkişisi Balyoz'un D V D'leri gerçek. Star gazetesi. Askeri savcılık Balyoz darbe planı dedi. Yeni Şafak. Askeri savcılık Balyoz seminer değil darbe planı vesaire. Bu devam ediyor.
Bir de askeri, askeri savcının açıklamasını oku istersen.
Ve de e, bunun üzerine askeri savcı bir açıklama yapıyor. Çünkü bu bahsedilen e, bilirkişi raporu bir faraziyeye, bir varsayıma dayanıyor.
Şöyle söyleyeyim.
Diyor ki bu elimize aldığımız belgeler gerçek ise o zaman bu bir darbe planıdır. Böyle bir sonucu var ama orada bir varsayım üzerinden o belgelerin gerçekliğini araştıran bir rapor değil.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir rapor çok daha sonra yirmi sekiz Haziran'da e, Kara Kuvvetleri tarafından çok kapsamlı bir rapor hazırlanıyor. Bakın askeri savcının açıklaması da şöyle. Hemen akabinde bu haberlerin. Bugüne kadar yapılan inceleme ve araştırmalar sonucunda adı geçen darbe planının ve bu plana dayanak teşkil eden çeşitli eylem planlarının gerçek olduğuna dair askeri savcılığımızca herhangi bir tespite varılmamıştır. Dolayısıyla söz konusu seminer faaliyetlerinin darbe planı teşkil ettiğini söylemek mümkün değildir.
Yani bundan sonra diyorsunuz ki hala daha aynı kaynağa e,
Evet, açık hala daha.
Evet.
referans göstererek darbe planı dedi asker deniyor.
Şimdi bir iki, ikinci bir kaynak daha var.
Evet.
Bir de bu yirmi sekiz Haziran'da çok daha kapsamlı ve aslında bu C D'lerin ve belgelerin gerçekliğini de araştıran daha kapsamlı bir e, askeri bilirkişi heyet raporu var. E, o yirmi sekiz Haziran'da çıkıyor. Demin bahsettiğimiz Şubat'tan. E, o da e, Çok kapsamlı bir araştırmayla e, bu belgeler içinde o kadar tutarsızlık, zamanlama hataları var ki e, burada belgecilik, burada sahtecilik yaptığına doğru dair çok kuvvetli şüpheler e, ortaya çıkıyor diye onu da söylemiş. Yani e, bırakın e, bunları doğrulasın iddiaları, Ekrem Dumanlı'nın dediği gibi doğrulamış olsun darbe planlarını. Onun tam tersine aslında bu belgelerin sahte olduğunu e, bu kara kuvvetlerinin bilirkişi heyeti doğrudan söylüyor.
Şimdi e, ben doğrusunu isterseniz belki de e, en uzak durduğum dosyadan e, şu anda konuşmak durumundayım. En uzak durduğum diyorum şu nedenle, e, her dosyaya fazlasıyla vakıf olamıyorsunuz bir. İkincisi, e, şöyle bir şey var. Bir soru sorduğunuz bile zaman bile e, bir bakıyorsunuz bir köşe yazısında sizin için darbeci Ergenekoncu denebiliyor. Şimdi hele e, hani bazı şeyleri gazeteci olarak Mustafa Balbay'ı e, anlatmak, onun dosyasına büyük ölçüde vakıfım, konuşmak bile buna yol açıyor. Şimdi asker ve darbe zaten o kadar iç içe ki askeri ve orduyu darbeyi savunuyor durumuna düşmekten kendi adıma ben uzak durmaya çalıştım. Şimdi bunu rahatlıkla da sizle paylaşıyorum. Şimdi e, siz peki yani hani ben bu konuda e, bunu açıklıkla söylüyorum ama kim bilir siz
Evet. Evet.
Ben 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 sizin gibi düşünenlerin biraz da şöyle düşünmesini istiyorum.
nelerle karşılaştınız? Hmm.
Gerçekten ki biz de e, aynı şekilde düşünüyoruz. Geçmişteki darbelerle yüzleşmek, e, derin devlet denilen işte o yapılanmaların e, etkilerini, faaliyetlerini e, ortaya çıkarmak istiyorsak e, yapabileceğimiz en kötü şey böyle sahte belgeler üzerinden e, kanıtları, desteği olmayan davalarla, e, sonuç bir şekilde sonuç alınamayacak davalarla bu süreci bu sürece çok büyük lekeler e, bırakmak. Yani siz e, bir kurumda bazı insanların çok büyük suçlar işlediğini düşünüyorsunuz. E, fakat gidiyorsunuz ondan sonra aynı kurumdan başka kişilerin üzerine hiçbir dayanağı olmayan sahte belgeler üzerinden çok vahim e, bazı iddialarda bulunuyorsunuz. E, bunlar ortaya çıktıkça, bunlar yalan olduğu ortaya çıktıkça siz hangi yüzle gideceksiniz ondan sonra gerçek suçları, gerçek suçları araştırabileceksiniz?
Yani gerçek suçlar, gerçek çeteler, gerçek odaklar mı e, asıl bundan kazançlı çıkan bir bakıma?
Onlar bu şu anda geçtikleri süreci bir kazanç olarak yani biliyorsun çok büyük bir kısmı içerideler.
Hayır, şu anlamda söylüyorum.
Yani
Yani kafalarda oluşan soru işaretleri bu e, diyelim ki Ergenekon ya da benzeri davalarda iddiaları e, biraz hafifletmişse bundan da belki gerçekten hani e, kirli odaklar yararlanmış olabilir.
Evet, aslında bir, bir konuştuğumuz konuştuğumuz bir gazeteci, şimdi çünkü bu belgelerin sahte olduğu ortaya çıkınca gerçekten bunu, bu bizim iddiamız değil yani. Bunu iddianamenin eklerini ve iddianame inceleyen çok basit bir araştırmayla herkes çıkartabilir. İkinci bir soru ortaya çıkıyor. Bunu kim yapıyor ve kimler bundan nasıl faydalanıyor diye. Hiç unutmuyorum, bir gazeteciyle yaptığımız konuşma sırasında kendisi de yani bunun sahte olduğuna e, ikna olmuş bir kişiydi. Dedi ki bir teoriye göre de belki bunu yapanlar gerçekten o derin devlet içerisinde o çeşitli suç örgütlerin uzantıları. Çünkü bu ancak onların işine yarayacak bir şey. Çünkü çok bariz yapılmış bir sahtecilik var. Bunun ortaya çıkmamasını çıkmaması mümkün olamazdı. Yani biz üzerinde çalışmasaydık birileri çalışacaktı, eninde sonunda çıkacaktı. Çünkü çok acemice yapılmış bir şey var. Dediğiniz gibi belki de en çok onlara yaradığı için onlar mı yaptı acaba gibi bir soru geldi.
Kim bilir?
Fakat ben burada sizin o söylediğiniz şeye tekrar geri dönmek istiyorum. Yani darbeci yaftası yememek için konulardan uzak durmak.